Hadi bakalım.
Evet.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Edremit Kitap Fuarımızın açılışında sizlere sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Efendim öncelikle altıncısını düzenlediğimiz kitap fuarını kutluyorum. Hakikaten bunu artık bir gelenek haline getirmiş belediye başkanımıza, önceki başkanlarımıza, emeği geçen herkese de saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Sevgili hemşerilerim, Edremit Kitap Fuarı'na hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle zor bir dönemden geçiyoruz. Bu süreç içerisinde en çok ihtiyaç duyduğumuz da sanat, edebiyat ve kültürel etkinlikler.
Sen merhaba. Merhaba, kolay gelsin. Merhaba, merhaba, merhaba.
5 kitap.
Tamam, alalım. 5 kitap.
Zübeyde Hanım'ın genç kızlığından Atatürk'ün ölümüne kadar bütün hayatı.
Tamam. Harika.
İşte bu olmaz. Bu olmaz. Yani bir batılı adam gelip 15-20 gün kaldığı yerin civarında eski kiliseleri, varsa harabeleri, Yunan adasındaysa mutlaka Helenist eserleri.
Evet sevgili misafirler, Edremit Belediye Başkanımız ve Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız sevgili hocamıza yaşam boyu onur ödülünü kıymetli alkışlarınız eşliğinde takdim ediyorlar.
Fransa'ya giderseniz, Louvre Müzesi'ne giderseniz orada en kıymetli eserlerin bu doğudan gelen eserler olduğunu göreceksiniz. British Museum'a giderseniz aynı şeyi göreceksiniz.
Onur konuklarımızdan biri Ahmet Ümit'ti sevgili misafirlerimiz. Edremit Belediye Başkanımız günün anısına hazırlanan plaketi sizlerin huzurunda takdim ediyor.
Çiçekler açar, altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Hep beraber koşuyoruz.